Part 2. Bıktık cidden sizden, yeter ya, usandık artık. Bıktık cidden, yeter ya. Ne kadar kötü bir minişsiniz. Bak kızım, bana bir daha kötü miniş deme. Kötü miniş bir kere sizsiniz. Kızım ben seni öldürürüm. Ne oluyor burada, ne oluyor? Minnoş, bir daha böyle bir şey yaptığını görmeyeceğim. Beşiniz de müdürün odasına. Hocam hepsini onlar yaptı. Ben dinlemem, göreceğimi gördüm. Hocam vallahi her şeyi onlar yaptı. Aynen kızım, sen çok naziksin. Hadi müdüre. Tamam hocam. Tamam. Hocam beni babama götürmek mi istiyorsunuz? Ben mi yanlış anladım? Tiki istersen şımarma. Baban olabilir ama bu seni okuldan atmayacağı anlamına da gelmiyor. Geliyor hocacığım. Of neyse ya, gidiyorum ben. Siz de gidiyorsunuz hadi. Vallahi her şeyi onlar yaptı baba. Her şeyi onlar yaptı. Hayır müdürüm, onlar bizim üstümüze geldi. Bak ben seni öldürürüm. 2 dakika video yani yer değişikliği yapmak zorunda kaldım. Bunun için özür dilerim. Susun hepiniz, niye böyle bir şey yaptınız? Özür dileriz hocam. Cidden hocam çok özür diliyoruz. Sizden dilemiyorum. Şimdi öpüşüp barışacaksınız, sarılacaksınız. Ne? Hayır. Hocam gerekirse atın, ben buna sarılmam, öpmem. Kusura bakma da evet baba, kızını çok zor durumda bırakıyorsun. Evet, en iyi arkadaşımın babası beni çok zor durumda bırakıyorsun. Duygu sömürüsü yok. Çiyon işte, ne olacak? İşleri bitti mi hocam? Bir sözüm daha var bunlara. Vallahi ne dersiniz deyin, hep kavga ediyorlar. Ya barışacaksınız ya ceza. Biz şimdiden kanka olduk ya. Evet kanka olduk biz, evet. Gel sen de Tiki. Evet biz kanka olduk. Evet çok mutluyuz. Seni hiç sevmiyorum. Ne dedin kızım, duymadım? Ha, yok bir şey hocam, tuvaletim geldi de o yüzden söyledim yani. Dırır dırırın dırırın. Zil çaldı, gidebilirsiniz çocuklar. İnşallah bu size bir ders olur. Tabii ki hocam, başka ne olacak, hadi. Gel kahve, dışarı çıkalım hadi. Nefret ediyorum okuldan. Baba sus. Ya baba niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Daha evde göstereceğim sana, göstereceğim. Vallahi okula ilk geldiğim gün rezillik çıktı. Küçüklüğümüzdeki gibi yine Güney'le hiç anlaşamıyoruz. Ben de Tiki'yle anlaşamıyorum zaten arkadaşım. Ay nasıl miniş bu, ben kafayı yiyeceğim burada ya. Vallahi kusura bakma, ben de yiyeceğim.
Neyse, bu kırgınlık çok uzadı. Arkadaşlar bay bay. Bu serinin kaçıncı da ha üçüncüsü gelmesini istiyorsanız boy boy like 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 like. Birinci videoma bir like, o da benim like'ım. Evet arkadaşlar, artık likelayalım lütfen. Evet, likelayalım artık. Ben de kahve olarak söylüyorum. Yoksa Güney'le yani dövüşürüz, yine disipline gideriz. Görüşürüz. Aslında bunu isterler daha majör olur ama. Ha yani disipline gitmeyiz. Ya kahve. Neyse neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.